Evet, değerli arkadaşlar, hoş geldiniz dersimize tekrar. Köylü İlmihali dersimizi yapacağız. sekizinci sayfaya gelmişiz Köylü İlmihalinde. Malum birinci Meclis'in çıkardığı bin dokuz yüz yirmide savaş ortamında çıkardığı neşriyattan ilk kitap Köylü İlmihali isimli bu kitap e, ahaliye imanı, imani esasları, ibadetleri anlatan çok temel Osmanlıca okumayı öğrenenler için de çok okunaklı, güzel, faydalı bir kitap. O açıdan seçtik. Bunu seri halde okuyoruz malum. Evet, tekrar dersimize hoş geldiniz diyerek başlıyoruz değerli arkadaşlar. Sizler de katılabilirsiniz. Ben bir başlayayım. Sizler de sözlü veya elektronik olarak okumak istediğinizi belirtirseniz birkaç satırda sizlerle okuruz. Şimdi burada tabii diğer sayfaya geri dönmeyelim. Bir önceki dersimizde var. YouTube kaydından bakılabilir. Burada Cenab-ı Hakk'ın insanları cennet ve cehenneme attığı hususunda bir şeyler anlatıyordu. Bir insanın nasıl ada, iyi adam olup olmadığını herkes anlar. Alem de anlar dedi. Alem dediği dünya ve insanları kastediyor. Alem de anlar. O vakit kimsenin kimseye bir diyeceği kalmaz. Ve kendim ettim, kendim buldum deyip herkes cezasına razı olur. Yani insanları dünyaya imtihan için göndermeden direkt cennet ve cehenneme de atabilirdi ama öyle yapsaydı itirazlar olurdu diyerek söze girmişti. Onun devamında bunu söylüyor. İşte ey Müslümanlar, şimdi biz tam yolun çatallandığı yerde duruyoruz. Yukarıda çatallandığı dediği şey yukarıda bahsetmişti. Allah doğru yolu da gösteriyor. Cennete gidecek yolu da gösteriyor. Cehenneme gidecek yolu, kötü yolu da gösteriyor demişti. Yolun çatalında insana bırakmıştı demişti. Onu kastediyor. Ey Müslümanlar, biz yolun çatallandığı yerde duruyoruz. Cennet, cehennem yolunun ayrıldığı yerde bulunuyoruz. Cenab-ı Hak bize akıl, fikir vermiş. Hem de peygamber, kitap göndererek buyuracağını buyurmuştur. Bizden evvel gelenlere de kitap gelmiş, peygamber gelmiş. Herkes sırasını savmış. Şimdiye, şimdi nöbet veya nevbet diye de okunabilir. Bizim gün, günümüzde kullandığımız nöbet kelimesi. Nöbet bize gelmiştir. Artık Kimisini, yok gemisini, kimisini, kimisini yazacak olsa böyle de yazılabilir de kimisini. E, keften sonra bir Y koysa daha rahat okunur. Gemisini kurtaran kapıdandır. Biz de gözümüzü dört açalım. Allah'ın peygamberlerine inanalım. Ne buyurmuşsa Allah onu yapmaya çalışalım. Böylelikle cennet yolunu tutalım, selameti bulalım diyor Köylü İlmihali. Bakalım devamında ne diyor? Ağalar diye başlıyor. Var mı okuyacak olan arkadaşlar? Ağalar. Şuradayız. Ağalar. Yok mu yedi kişiden okuyacak olan? Herhalde yok. O zaman ben devam ediyorum arkadaşlar. Ağalar. Hızım nasıl? Hızlı mı okuyorum, yavaş mı?
Gayet güzel.
Tamam, hızımız güzelse. Çünkü takip edenleri yormayalım. Çok hızlı olmasın. Veya çok yavaş olmasın. Ağalar. Bu ne olabilir arkadaşlar? Baki mi? Ne dersiniz? Tabi burada bu tür kelimeleri anlamak için mutlaka cümlenin devamına bakmak lazım. Ağalar diye seslendi. Bir de ne dedi arkasından? Konuşma diliyle olduğu için o mantıkla evet, bakın.
Bakın buraya mı? Bakın buraya.
Evet, bakın. Bakın diyor. Buraya diğer cümlenin devamını ilgilendiriyor. Bakın buraya değil de bakın galiba. Bakalım cümlenin devamında anlayacağız bunu. Ağalar bakın. Buraya kadar Allah'ın varlığına, birliğine nasıl iman edeceğimizi belledik. Dünyaya gelmişiz, gelmişiz ki galiba, ha yok özür dilerim, gelişimizin, gelişimizin sebebini ve peygamber kitap gönderilmesinin hikmetini anladık. Biraz da peygamberler kimlerdir, nasıl adamlardır, onlara verilen kitaplar nedir, ne gibi şeylerdir, bunları öğrenelim. Evet, kitap gayet güzel, dili çok akıcı, hoşuma gidiyor. Şimdi imani meseleleri bitirdi, inanmamız gerektiğini anlattı. Şimdi Allah'a iman sırasıyla gidersek imanın şartlarından melek meleklere iman da bahsetti zaten girişlerde. Peygamberlere imana gelmiş olarak düşünebiliriz burayı. Evet. Kimdir? Peygamberler kimdir? Kitaplar nelerdir? Onlara bakalım dedi. Şimdi ey cemaat, bilmiş olun ki peygamberler de sizin bizim gibi birer insandır. Onlar da yerler, içerler, uyurlar, gezerler, evlenirler, çoluk çocuk sahibi olurlar.
Vadeleri tamam olunca herkes gibi bu fani dünyadan çekilip giderler. Yaratılışça insanlardan hiç farkları yoktur. Sade şu var ki peygamberler hep Allah'ın iyi ve sevgili kullarıdır. İçlerinde haşa hiçbir fena kimse yoktur. Onların vazifesi insanlara doğru yolu göstermek, daima insanların selametine çalışmaktan ibarettir. Ekin ekmek, yemek yetiş yemek, yemek pişirmek, evet, yemek pişirmek, dikiş dikmek, demir, çelik, gemicilik etmek, demircilik. Evet, bugün <laughs> hatalı okuyorum bu ya. Demircilik, gemicilik etmek gibi o zamanlar daha kimsenin bilmediği, bilemediği sanatları ilk, ilk önce peygamberler ortaya koymuşlardır. Her şeyin yolunu, izini herkes hep onlar herkese hep onlar göstermişlerdir. Biraz daha yukarı alalım sayfamızı, göz hizamıza çekelim. Eğer kaldık şurada. Çok mu aldık? Evet, biraz çok almışız galiba. Evet, şuradayız. Eğer. Eğer insanlar muhtaç oldukları şeyler için ilk evvel böyle başka bir taraftan sağlık almamış olsaydılar, sağlık dediği herhalde, dur bakın, yanlış okuma yaptık mı yukarıda? Bir daha okuyalım. Eğer insanlar muhtaç oldukları şeyler için ilk evvel böyle başka bir taraftan sağlık almamış olsaydılar, o acemilikleriyle halleri nereye varırdı? Sağlık dediği salık diyoruz ya, bugün Türkçemizde kullanılıyor. Salık vermek yani tavsiye etmek anlamında. Herhalde bu anlamda bir kelime olsa gerek bu sağlık. Nereye varırdı? Bunun bunun için peygamberlerin vücudu aleme rahmet olmuştur. Peygamberler sade bu kadarla kalmıyor, kalmayıp insanlara Mevlasını da tanıttırmışlardır. Birbiriyle hoş geçinmenin, birbirlerine karşı daima iyi muamelede bulunmanın yolunu göstermişlerdir.
İnsanlara ilk iptida, yani ilk önce demek istiyor. Hak nedir? Hukuk nedir? İnsaf nedir? Merhamet nedir? Bütün bu gibi şeyleri öğreten hep peygamberler olmuştur. Bu yüzden ilklerin temelini önce onlar atmışlardır. İlklerin değil, özür dilerim, iyiliklerin. İyiliklerin temelini önce onlar atmışlardır. Şunu da bilmiş olun ki peygamberler bu işleri akıllarıyla bulup kendiliklerinden herhalde yapmamışlardır diyecek, değil mi? Bakalım. Evet, yapmamışlardır. Kendiliklerinden yapmamışlardır dedi. Burada bırakalım değerli arkadaşlar. Evet, dediğim gibi köylü ilmihali çok hoş, basit. Yeni başlayanlar için zaten e, videolarımız da YouTube'da bir hayli o konuda ilgi görüyor. Yeni baş temel seviye okumaları yapanlar için güzel bir kaynak. Video videolarımız YouTube'da bu şekilde kalsın. Bu da insanlara faydalı olsun. Burada bırakalım değerli hocalarım, dediğim gibi. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Şuradan kaydımızı da durduralım.